Çuk kadar araba bana ne yapabilir? Aa! Bir şey düşümü yumuşlattı. Ben daha konuşmayacağım. Neydi lan bu? Allah senin belanı. Araba yok oldu, artık bana dalamaz. Ama çüş artık. Bir araba adamı eziyor. Ne yapacağız? Bu anda insanı kim kurtarabilir? İşte karşınızda ben. Hayat ne kadar kötü değil mi? Bendeniz. Ve oradaki şahısı kurtarmaya geldim. Oh, bırak adamı, bırak onu, bırak. Bırak onu. Ve galiba bu bir haber arabası efendim. Tamam bak, haber arabalarını severim ama bunlar çekimleri niye böyle? Efendim sizin nerenizi çek ben de bilmiyorum ama lütfen çıkar şu. Çıkayın da yoksa su onu direkt seninkine sok. Çıkarır mısın? Efendim ne yapıyorsunuz? Çıkarım dedim. Onu değil lan, onu değil. Ben şimdi nasıl işeyeceğim? Gel lan buraya. Evet, galiba artık kahramanım. Ama mecaz anlamda.